Selam Onno Ustam. Ben Tekirdağ'dan Salih. iki bin sekiz yılı üretimi Nissan Micra marka otomobilimin jantlarının ölçüsü yüz yetmiş beş altmış R on beş. Ben otomobilime kış lastiği olarak önceki otomobilimden kalan yüz seksen beş altmış R on beş ölçülerindeki lastikleri taktırdım. Farklı ölçüde lastik kullanmamın ne gibi etkileri olabilir? Tavsiye eder misiniz? İyi çalışmalar dilerim. Salih Oktay. Sayın Salih Oktay, e, tabii e, kış mevsimini geçtik, e, yaz aylarına geldik. E, tekrar önümüzdeki kış aylarında aynı lastikleri kullanmak isteyeceksiniz. Ancak e, bu kış lastiklerini kullanırken de muhakkak farkına varmışsınız. Bazı olumsuzluklar yaşamış olmanız gerekiyor. Yani iki bin sekiz yılı üretimi olan Nissan Micra aracınızda var olan yüz yetmiş beş altmış on beş orijinal lastiklerinizin çapı zaten elli dokuz nokta bir santim. Bu lastiklerin kış şartlarında yüz seksen beş altmış on beş ile değiştirilmesi sonucunda lastik çapı altmış nokta üç santimetre olmuş. Yani çap büyümüş. Karlı kaygan zeminler ortamında lastiğin orijinalinden biraz büyük seçilmesiyle patinajların oluşmasını engelleme amacı her ne kadar da doğru bir yaklaşım sayılsa da e, taban genişliğinin yüz yetmiş beşten yüz seksen beşe çıkması ise aynı şekilde kaygan zeminlerde tutunma, tutunmayı zorlaştıran bir tercih olur. Demek ki çap ile büyüyerek kazanılan tutunma taban genişliği ile kaybedilir. Kuru zeminlerde bu olumsuzluğun yaşanmaması avantajına karşı lastik, çap ve taban genişleme sonucu yola sürtünme direncinin artması ile motorun zorlanarak yakıt tüketimini arttıracağı artı akselerasyonun da düşeceği e, kaçınılmaz bir sonuç zaten. İyi günler.